Ne oldu anne? Durumu nasıl?
Böyle bir hastayı tek bırakmamalısınız.
Teşekkür ederim.
Annemizin hayatını kurtardın. Elbette bir teşekkür hak ediyorsun.
Biliyor musun, annemin en büyük dileği seni gelini yapmaktı.
Şahzaib, annem aniden hastalandı. Sonra beni aradı. Buraya geldiğimde Haris de doktorla birlikte buradaydı.
Tamam, eğer iyiyse gidelim mi?
Hamat abim gelecek.
İsra sen git. Endişelenme, ben buradayım.
Tamam, ben gidip anneme bakayım durumu nasılmış. Neden böyle davranıyorsun?
Nasıl davranayım? Bu dünyada en çok o adamdan nefret ettiğimi biliyorsun ve sen onun için mutfakta kahve yapıyorsun.
Haris işini tamamladı. Şahzaib'in evden sinirle çıktığını söyledi.
Biz de üstümüze düşeni yapalım o zaman.
Evet, ben de Şahzaib'i bekliyorum.
Ne? Şahzaib uzun zamandır evde. Hatta şu anda uyuyor. Nimra onu uyutmak için çok uğraştı.
Vazgeçemem yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.